Açıkçası 3 yıllık bir zorlu bir sürecimiz vardı. Kat malikleri olarak bir araya gelmekte birazcık geciktik ama sonunda hep beraber bir araya gelip kentsel dönüşüm projesine herkes imzasını attı ve şu an mutluyuz açıkçası. Böyle bir projede olması, aynı zamanda diğer sitelere de örnek bir proje teşkil etmesi için hepimiz mutluyuz ve buradayız. Öncelikle şunu söylemek isterim. Eyüp Belediye Başkanı Deniz Köken başta olmak üzere Yunus Emre firma yetkilileri ve emeği geçen tüm yöneticiler, tüm kat maliklerine çok çok teşekkür ederiz. Açıkçası yani hiç beklemiyordum. Yani herkesin bir araya gelmesi ve kentsel dönüşümün olması, son anda bu malum deprem olayı da var.
Evet.
Bu deprem olayıyla beraber bu iş hızlandı. Tabii ki Deniz Bey'in de, İmar Müdürü'nün de, çok fazla ismini bilmediğim kişilerin de emeği var. O yüzden çok çok teşekkür ediyorum.